Cumhur İttifakı'nın çok kıymetli yöneticileri, dava arkadaşlarımız, Germencikler, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sağ olun, kırmadınız. Bakanımız da, belediye başkan adayımız da Büyükşehir seçim ofisi açılışımıza geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Teşekkürler.
Bu kadar.
Bitti mi? Bu kadar basit.
Yapacaklarını anlat.
Yapacaklarımızı anlat.
Yapacakların teminatı benim Sayın Bakanım.
Yapacaklarımızı anlatıyoruz. Devletimiz burada, milletimiz de burada. Fazla söze gerek yok. Sağ olun, var olun.
Sevgili Germencikliler, Halit kardeşimin yanındayım ve emrindeyim. Kıymetli bakanım, kıymetli protokol üyelerimiz, kıymetli basın mensupları, çok kıymetli Cumhur İttifakımızın teşkilat mensupları, kıymetli Germencikliler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, Germencik'te bugün çok güzel bir coşku var, heyecan var. Sayılı günler az kaldı. Hazır mıyız? Başarı hikayesi yazmaya hazır mıyız? Allah sizden razı olsun. Evet, önümüzdeki dönem Germencik ve Aydın'ımız eser ve hizmet siyasetimizle tanışacak inşallah. Kayıp yılları telafi etmek için yola çıktık. Rahmetli Menderes'in emaneti olan şehrimize sahip çıkmak için yola çıktık. Ve güzel işler yapmak için yola çıktık. Kapımız hepinize ardına kadar açık olacak. Bunun sözünü veriyorum arkadaşlar. Bunun sözünü veriyorum. Seçimlerden sonra odasına kapanan, seçimlere 3-5 ay kala çarşı pazar dolaşan bir belediye başkanı olmayacağımın sözünü veriyorum size arkadaşlar. Şehrimizin en ücra mahallesiyle en merkezindeki mahallenin aynı hizmette buluşacağının sözünü veriyorum size. Evet, Germencik'teki o kayıp yılları telafi edeceğiz inşallah hep beraber. Geçtiğimiz yıl önemli bir seçim yaşadık biliyorsunuz. 14 Mayıs ve 28 Mayıs seçimi. Herkesin gözü, kulağı bu seçimlerdeydi. Acaba Türkiye'de seçimleri kim kazanacak diye. Herkes merakla bekliyordu. Bir milattı, tarihi bir seçimdi, bir eşikti. Kazanan Türkiye oldu. Kazanan Cumhur İttifakı oldu. Kazanan Recep Tayyip Erdoğan oldu arkadaşlar.
Şimdi de 31 Mart'ta yine tarihi bir seçim yaşayacağız. Türkiye yüzyılının yerel yönetim seçimleri olan 31 Mart seçimlerini yaşayacağız. Ben inanıyorum ki 31 Mart'ta da yine taçlandıracağız ve kazanan Germencik olacak, kazanan Aydın olacak arkadaşlar.
Gidecek, hizmet gelecek. Özlem gidecek, hizmet gelecek.
Sevgili gençler,